Ne oluyor lan? Nasıl koruyacaksın?
Yılmaz Morgül kendini bilen bir adam. Sen kimsin?
Ay yaşını söyle bana. Kaç yaşındasın sen?
Türkiye'nin yüz altın insanından biriyim ben.
Hem romanlarını yazmak için de bol bol vakit bulursun. Kılı kırk yarmanın sırası değil oğlum.
Oğuzhan evlenecek adam, İbrahim eğlenecek adam.
Ağzının kenarına ketçap bulaşmış.
Pasta var mı pasta?
Hasan, ben senden çok hoşlandım ama ben yapamayacağım ya. Ne oluyor ya? Hasan ne yapıyorsun? Saçmalama.
Bak Keji, ne zaman bir flört bitse...
Oo müdürüm, kilo mu verdiniz? Zayıflamışsınız yani, bir süzülmüşsünüz böyle ya. Ya müdürüm sakallarınız bile simetrik çıkıyor. İki kulağınızın orantısı bile o kadar iyi tutuyor ki anlatamam size. Allah sizi başımızdan eksik etmesin, buyurun.
Mesela en uzun ilişkin ne kadar sürdü? Benimle ciddi mi düşünüyorsun yoksa takılacaksın? Ha takılacaksan ben öyle bir kadın değilim, onu yaz bir kenara evladım. Bak ciddi düşünüyorsan ne zaman evleniriz? Anana ana diyeyim mi, babana baba diyeyim mi? Mihri bedeli ne kadar verirsin?
Dört ay.
Çünkü onlarla karşılaşabilirsiniz. Karşılaşırsanız mahcup olursunuz. Mahcup olursanız dalgın olursunuz. Dalgın olursanız kamyon çarpar.
Aşkım bu ne?
Woohoo! Bonus!
Bu ne bu?
Tost makinesi.
Tost makinesi!
Abi bizim okulda Caner var ya, benim arkadaşım olan.
Türk Caner mi?
Heh, evet ya abi, o artık benim arkadaşım değil.
Zaten gözüm ısırıyor.
Ya abi öyle değil. Biz Caner'le sevgiliyiz.
Nasıl sevgili olabilir? Çocuğun adresi kim? Adresi ne? Okul okulu neresi? Bilmek istiyorum. Kim lan bu? Adresi bu çocuğu. Senin adresi yap. Sonra gel arkadaşım. Caner abi.
Selim bu ne? Ben ne? Ya İrem sen bir otur şimdi de. Ben onu sonra zaten temizleteceğim. Gel otur.
Döküyorsun bayağı o zaman. Hep.
Döktün ama buraya hep! Siktir git lan! Siktir git lan!
Bundan bir tane de ver de git hadi.
Bak bu takım satılık. Ben bu takımı satanın da s**eyim. Lan senin ayağını s**eyim be. Ayağın ayarını s**eyim. Bağcığını s**eyim. Lan vursana bunu s**eyim çocuğa, vursana. Kramponunu s**eyim senin be. Bastın çimi s**eyim.
Bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım.
Ben ilk defa görüyorum ama hiç Berke'den benim haberim yok. Yenisin galiba sen buralarda. Yenisin yenisin ben yenisin.
Merhaba. Öyle mi? Ben de Fatih'in sevgilisi.
Kendisi kardeşim gibidir.
Kendisi kardeşim gibidir.
Neneciğim, nene, bayram mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin? Ay kurban olurum. Nene, nene, iyisin, iyisin maşallah.
Turul şu kumandayı uzatır mısın abi ya? Ne yapıyorsun lan? Uzamıyor.
Ne kadar verdiler sorması ayıp?
Yedi bin.
Brüt mü?
Ne?
Ne hayatım şort işte.
Neyin neyi var yok ki.
Ya delirmesene bir dur, annem bile karışmıyor bana ya.
Annene bak başlatma. Git el alem ne diyecek ya, git üstüne doğru düzgün bir şeyler giy ya. Kapat o bacaklarını hadi.
Aklına geldik mi?
Aklına geldik.
Eşeği eşeğe çocuğu aklına geldik mi on gündür pezevenk? Ben de dün annenle konuşuyorduk diyordum bu eşyol eşek hiç aramadı ne zamandır, bir arayalım da küfür edelim ona.
Peki arayın da küfür edelim ne demek ya?
O ne diyor?
Eğlence.
Çok teşekkür ederim. Sevgili Onedio takipçileri, bir canlı yayınla daha sizlerle birlikteydik.
Bu ne ya? Bu onedio diye bir şey çıktı burada. Bak yine kapandı bu. Nazmiye bu nasıl açılıyor?